So I'm working for DigitalOcean and this is Bilkent. I have a lot of friends here, Ajay, Doğukan, Cihangir and FKA. And I don't know, what should I do? What should I say? It's up to you. Biz Ankaralı istiyor şu.
Nasıl?
<laughs>
Geliştirmeye nasıl başladın?
Commodore C64. Buradan Vigo'ya selamlar.
Yurt dışında, Amerika'da mı? Nerede?
Evet, New York'ta.
Orada çalışma şeyin oldu mu? Yoksa direkt remote mu?
Yok, çalışma çok oldu.
Orada oldu.
Gidip geliyorum hep.
Tamam. O zaman şu Amerika'da mı?
Evet, New York'ta.
Tamam.
<laughs>
Nerede abi? Nerede?
Manhattan, Canal Street. It's in New York, Manhattan. Bir hakkım var.
Nasıl gireceğiz DigitalOcean'a?
Bu tarz şirketlere girmek için iki yol var. Bir kere ya kendi marka olacaksın. Bu biraz daha farklı bir yol. Ya da bu tarz şirketlerin open source projelerine gidip katkıda bulunacaksınız. Genellikle insanlar oradan iş alıyor. Şimdi Ali Mehmet başvuruyor. Tamam mı? Mesela Türkiye'den Ali başvurdu. Ya ben seni tanımıyorum ki. Ben seni niye alayım? İnsanlar eskisi gibi çalışmıyor. Her şeyi diyorlar ki benim önüme koyulsun. Tamam, hazır gelsin. Ben öyle olmuyor işler. Benim hep dediğim şu ya, çalışacaksın abi, çalışacaksın. Bak GitHub diye bir şey var. Gir, bak. Projeni yap, pull request'ini yolla. Ya bilmiyorsan öğren. Bir sürü Türkçe kaynak var. Türkçe bilmiyorsan İngilizce öğren. İngilizce öğrenmediysen zaten ayıp. Niye öğrenmiyorsun? Zaten bu camiadasın. Öğrenmediysen o zaman öğreneceksin abi yani. Yani ben İngilizce öğrenmezsem olur. Olmaz ya, öğreneceksin ya. Bu işin şeyi bu yani. Kuralı bu.
Burası var ya ayrı parça ha. Tek bir sorunun cevabıydı değil mi? Tek bir soru abi. 20 dakika.